Kasklarını, dizliklerini takmalarını tavsiye ediyorum. Bisiklet elbette ki bir araç olarak geçtiği için can güvenliği de bizim için ön planda geliyor. Ee, şöyle dizlik dirseklik setlerimiz var. Ben bunları kullanmakta zorluk yaşıyorum. Dizlik benim dizimi epey ağrıtıyor diyenler için de artık yeni üretime giren mafsallı dizlikler var. Bunu bisiklet üzerinde de kullanabilirsiniz. Çok ergonomik ve rahat. Bunun gibi aparatları çok kolay bir şekilde kullanılabilir, çıkarabilir. Takıp çıkarması çok kolay. Böyle bir ürünü de benim tavsiyelerim arasındadır. Bu şekilde farkındalık yaratabilirsiniz trafikte. Bunun farklı farklı da modları vardır. Ediyoruz. Aynı dertten biz de muzdaribiz. Ee, önceden insanlar motorlara yöneliyordu. elli liraya, yirmi liraya, otuz liraya dolan depolar artık yüz elli liraya dolmaya başladı. İnsanlar artık motorlara da yetişemez oldular. Tabii ki bisikletlere artan talep hızla devam ediyor. Biz de bunları görüyoruz. Yani motordan tabii ki vazgeçemeyen insanlar var. Motoru hayat felsefesi haline getirmiş adam. Daha pratik geliyor. Yoruluyorum diyen insanlar var. Motor bana daha pratik geliyor diyen insanlar var. Ama tabii ki de şu an bisiklet bayağı revaçta. Bisiklet alacaklara tavsiyem sadece yakıt fiyatları değil, bisiklet fiyatları da hızlıca artıyor. Bir an önce almalarını tavsiye ediyorum. Şöyle söyleyeyim size, bisikletler hem sağlığımız açısından hem de yakıt tasarrufu açısından bizim için çok daha ideal bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Ee, ne kadar da olsa bu artışlardan dolayı da benzinde, mazotta artış olduğu gibi diğer tüm geriye kalan bazı şeylerde de artış oldu. Yani ister istemez dönüş olacaktır. Elektrikli bisiklet olsun, normal insan gücüyle çalışan bisiklet olsun, bunlara dönüş sağlanacak. En büyük, en büyük yapmamız gereken bisiklet yolu şart. Bizim Adana'da şart. Çünkü araçlar bizim bisikletlileri neredeyse hiçe sayıyorlar. Hiçe sayıyorlar. Bu sebepten dolayı kazalarımız yüksek. Halbuki yollarımız olmuş olsa bisiklet artışı yüzde yetmiş beş çoğalacak. Ona eminiz. Çünkü bir anne, bir baba, ebeveyn çocuklarının rahatlıkla trafiğe çıkmasına müsaade etmiyor. Müsaade etmiyor. Ama güvenli bir yol olmuş olsa çok çok faydası olacak. Kask olur, dizlik olur, aksesuar olur, ışık olur geceleyin dikkat çekmesi için. Bunlar hep ihtiyaç.
Yani en kötü şu çocuk bisikleti geçen sezon bize dört yüz liraya gelirken bize şu an bin iki yüz liraya şu bisikletin maliyetini söylüyor. Bisiklet fiyatlarında da artış oldu. Bu sefer bisiklete hiç binen olmuyor. Bu sefer yürüyerek gideceğim diyor adam yani. Geliyor bisiklet fiyatlarını soruyor. Diyor ki diyor yani hiç yani çocuk bisiklete bin lira bin iki yüz lira olmuş. Ondan dolayı. Daha iyi olur. Motosiklet yolu, bisiklet yolu. Bu bizim için de iyi olur yani. Biz de ister istemez kullanıyoruz.